E, İleri sürüş teknikleri uzmanı Yiğit Dedeoğlu bizimle olacak, yayınımızda olacak. Neden bu konuyu konuşacağız? Çünkü İstanbul'da bir kar sınavı biliyorsunuz veriyoruz. Artık yağış etkisini e, yitirdi ama yollarda yine tabii buzlanmalar oluyor. Soğuğun etkisiyle, kışın etkisiyle e, sürücülere çok önemli görevler düşüyor. Dikkat etmeleri gerekiyor. Biliyorsunuz kazalar arttı bu dönemde. Reklamlardan sonra sürücülere tüyolar var. Ayrılmayın. Reklamların ardından devam ediyoruz sevgili seyirciler son duruma. Şimdi İstanbul'daki kar durumunu biliyorsunuz. Sadece İstanbul'da değil aslında yurt genelinde ulaşımda aksaklıklar yaşandı, sorunlar yaşandı, trafik kazaları arttı. Zaten her kar yağışında, yağmur yağdığında dahi olan şeyler ama hani kar yağdığında daha da fazla kazalar görüyoruz tabii buzlanma nedeniyle. E, neden böyle oluyor? Onu konuşacağız. İleri sürüş teknikleri uzmanı Yiğit Dedeoğlu yayınımızda. Yiğit Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk Pervin Hanım.
Yiğit Bey hemen e, sormak istiyorum. Şimdi tabii e, İstanbul'la başlayalım. Hani yurt geneli için de konuşabiliriz ama tabii burada işte hangi yol, e, nere, kimin e, sorumluluğunda o tartışmalar çıktı. Yerel yönetimi suçlayanlar oldu. Merkezi yönetimin e, işbirliği yapmamasını e, söyle, yapmadığını söyleyenler oldu. Çeşitli iddialar, suçlamalar var. Herkes farklı farklı düşünüyor ama biz bunu konuşmayacağız tabii ki aslında e, sürücüler bazında konuşacağız. Çünkü sürücülerin de ihmali var gibi görünüyor sokağa bakınca. Onları soracağım size e, ama genel olarak bir değerlendirme alayım önce. İstanbul'da, siz de İstanbul'da yaşıyorsunuz. E, birkaç gündür yaşadığımız manzarayı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, siz de bir e, sürüş teknikleri uzmanı olarak.
Şimdi hafta sonundan beri yurdu etkisi altına alınan e, bu yağışlarla alakalı olarak şunu söylemek istiyorum. Herkes bir sorumlu arayışında öncelikle.
Hı hı.
E, karayollarının sorumluluğunda olan e, yollar var. E, belediyelerin, yerel yönetimlerin sorumluluğunda olan yollar var. Özel işletmelerin sorumluluğunda olan yollar var. Herkes bir sorumlu bulma peşinde.
Hı hı.
Biraz da tabii işin siyasi bir e, parçası da var.
Evet.
O yüzden biraz daha e, konuşulacak gibi de görünüyor. Fakat ben şu tarafından bakıyorum. Maalesef e, sürücülerin sorumluluğu tarafında sınıfta kaldık. Yani yine sürücülerin sorumluluğu yerine getirilmediği için bunlar başımıza geldi.
Hı. Yani sürücülerin ihmali vardı diyorsunuz, çokça gördünüz.
Geçtiğimiz e, kesinlikle yani burada bir sorumlu arayacak olursak eğer ilk sorumlu sürücüler burada.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıllarda da benzer sorunlar yaşıyorduk. Yani çok yabancı bir şey değil.
Evet.
E, hatta e, ünlü komedyen Şafak Sezer'in de bir yayınını izledim e, <laughs> az önce. E, kendisi de e, saatlerce mahsur kalmış trafikte.
Evet.
Sebebinin de iki tane kaza yapan kış lastiği olmayan araç olduğunu söyledi.
Şans eseri az önce denk geldim.
Hı hı.
E, zaten e, sorun asıl bu. Yani sürücüler yeterli sorumluluğu üzerine doğru bir şekilde e, almadıkları için, almadan trafiğe çıktıkları için, tedbirsiz trafiğe çıktıkları için e, başımıza bunlar geliyor. Yani bir sorumlu arıyorsak sürücüler demeliyiz öncelikle.
Hı hı. Evet, şimdi biz vatandaşlar olarak yani bu son tartışmalar yüzünden işte hangi yol nerenin denetiminde, işte yerel yönetim, ilçe belediyesi, e, büyükşehir, işte karayolları, yani vatandaş olarak değil mi? Bunu da çok bilmek zorunda değiliz sanki. Yani hangi yol nerenin sorumluluğunda hep sorumlu aradık gerçekten, dediğiniz gibi artık bunları araştırıyoruz. Kim sorumlu diye, ama kendimize çok bakmıyoruz galiba. Ee, biz de tabii sokağa çıktığımızda dediğiniz gibi o sürücülerden çokça gördük. Yani biz mesela gidebilirken aracımızla başka bir sürücü arkadan ittirmek zorunda kalıyordu. Lastik burada çok önemli herhalde. Şimdi onu soracağım. Yani bu kar e, zamanları İstanbul'da işte kış ayına girerken kar e, haberi geldiğinde ne yapması gerekiyor bir sürücünün hemen?
Yani aslında hemen ya da son dakika olacak şey değil bu tabii ki.
Ha.
Bildiğiniz gibi kış lastiği yönetmeliği çıktı on yıl önce ve bu kış lastiği yönetmeliğine göre bir Aralık bir Nisan tarihleri arasında kış lastiği takmak zorundaydı sürücüler. Bu aslında e, kapsam olarak ticari yük ve yolcu taşımacılığı yapılan araçlar için geldi bu zorunluluk ama hususi araçlar da valiliklerin e, özel duyurularıyla beraber bu kapsam içerisine hususi araçlar da girebiliyordu.
Hı hı.
E, yani biz de e, otomobil sürücüleri olarak bu tarih aralığında kış lastiği takmaya özen gösterdik bilinçli sürücüler olarak. Ama hala bu e, mevsim koşullarında kış lastiği olmayan sürücüler ciddi tehlike oluşturdu. Yani bunu şöyle yapmak imkansız. Bu hafta yağış geliyormuş hemen kış lastiği takalım diye bir şey yok. E, zaten bunu da bir kenara bırakacak olursak fark ettiyseniz kış lastiği diyorum, kar lastiği demiyorum. Neden?
İkisi far- farklı farklı şeyler mi?
Çünkü
İkisi.
farklı şeyler değil aslında ama şöyle kar lastiği deyince bizim aklımıza ne geliyor?
Hı.
İşte kar yağdığı zaman kullanılacak bir lastikmiş gibi geliyor değil mi?
Hı hı. Evet.
Ama lastiği sadece yağışlarda değil, e, soğuk havalarda bile tutunmayı artırıcı, artıran, artırıcı bir özelliği olan bir lastiktir bu.
Hı.
Yani e, güneşli kupkuru bir havada e, üç derecede bile normal lastikler tutunmasını kaybeder.
Hı hı.
Yani siz normal bir frenlemede örnek veriyorum altmış metrede durabiliyorsanız yaz lastiğiyle üç derecelik soğuk bir havada seksen doksan metrede durabiliyorsunuz.
Hı.
Yani yaz lastikleri soğuk hava koşullarında zaten performansını kaybediyor. Bu yönetmelik
Yani kar yağmasa da yaz lastiğiyle kış geçirilmez diyorsunuz.
kesinlikle öyle. Bu yönetmeliğin amacı da o. Yani bir Aralık'la bir Nisan tarihi arasında niye kış lastiği takıyoruz?
Hı hı.
Yağış beklemeden soğuk havalar sebebiyle bunu takmak zorundayız zaten.
Hı.
Yani bu kısım çok önemli.
Çok önemli çünkü insanlar bunu hiç uygulamıyor.
Yağışı beklemeden.
Genelde şu bakış açısı var. Ama nasılsa İstanbul'da üç gün kar yağıyor, üç gün içinde değiştirmeme gerek yok. Yaz lastiğiyle geçiririm, değil mi? Bakış açısı bu genelde.
Kesinlikle öyle ve tam olarak bu bakış açısı yüzünden işte e, bu e, maalesef mağduriyetleri yaşadı vatandaşlarımız. Yani gerçekten tam olarak sebebi aslında bu.
Hı hı.
Evet, yani kış ayına girdiğimiz zaman yönetmelik de var diyorsunuz bununla ilgili. Ee, kış lastiği, kar lastiği pardon, taktırmak gerekiyor. Kış lastiği peki farklı mı? Yani ikisi aynı şey mi?
Yok hayır, halk arasında kar lastiği.
Ha.
Kar lastiği tanımı yanlış. Yani kar lastiği çünkü böyle bir algı yaratıyor.
Ha, tamam. Sadece karda takılması gerekiyor gibi bir algı yaratılıyor.
Kar lastiği.
Yani direkt kış lastiği kışa girildiğinde ve o kış lastiğiyle de karda, kar yağdığında da e, güvenli sürüş yapabilirsiniz diyorsunuz.
Evet, kesinlikle bu olmazsa olmaz bir şey.
Hı hı. Sadece lastik mi peki bu üç günde yaşadığımız manzaranın sorumlusu? Yani sadece lastik ihmali mi araçlarda?
Ya size şöyle bir örnek vereyim. Çevre yolunda ilerliyorsunuz. İki şeritlik, üç şeritlik bir çevre yolu. İki tane kış lastiğini takmayan araç kaza yaptığı vakit çevre yolu kilometrelerce e, mesafe kadar kapanabilir ve kilit haline gelebilir.
Hmm.
İki tane araç yüzünden. Ya düşün, bunu söyledikten sonra gözünüzde canlanıyordur şöyle bir.
Evet. Tabii tabii.
Ya İstanbul'un bir ucundan neredeyse diğer ucuna kadar trafiğin kilitlenmesi söz konusu. E, o yüzden büyük çoğunlukla e, bu diyebiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim size. Kar küreme araçları, tuzlama araçları bile hareket edemez hale geldi bu araçlar yüzünden. Yani
Evet, zaten belediyelerden de bununla ilgili işte sosyal medyada da yazdı. Belediyelerden de bu anlamda açıklama vardı. Hani yaz lastikleriyle çıktığınız için biz gönderemiyoruz yardım ekiplerini diye.
evet, çok ilginç. O orada e, mahsur kalan birçok sürücüde yaz lastiği olmasına rağmen e, işte karayolları ya da yerel yönetimlere şikayet ediyordu. Nerede bu insanlar diye, nerede diye, ama işte sebep olan aslında kendileriydi.
Evet.
Yani maalesef böyle bir kısır bir döngü içerisine girdik yine. E, dediğim gibi burada sürücülere çok büyük görev düşüyordu. En büyük burada e, bir e, ne derler, çark dişli olarak düşünürsek bu süreci, en büyük çark burada, en büyük dişli sürücülerdi.
Hı hı.
Hatta kış lastiği de yetmiyor. Yani e, bunu da sürücülerin bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Buzlu zeminlerde kış lastiği değil, ekstradan kar zinciri de bagajımızda bulunması gerekiyor.
Hı. Hı.
Yani e, olay kış lastiği bile ile bile bitmezken yaz lastiğiyle trafikte biz yol almaya çalışıyoruz. Sürücülüğümüze güveniyoruz ya da zaten diyoruz e, kar yağar geçer, üç saat iki saat yağar geçer, böyle hesaplar yapıyoruz. Ama bu hesaplar hiçbir zaman tutmuyor. Bunu görüyoruz. E,
Yiğit Bey, ha, ne, buyurun, buyurun lütfen.
e bunun yanında tabii e, kar yağışları da birdenbire bastırdı.
Tamamlayın.
Onun da etkisi oldu.
Hı hı.
Hani başka bir sebebi var mı diye sordunuz. Normalde akşama kadar yağış yokken örnek veriyorum bir anda saat dokuzdan sonra yoğun bir yağış geldi.
Hı hı.
E, tabii ki bu da e, bir anda bütün yolları hazır aşamaya getiremeyeceği için e, yönetimler e, tabii ki e, etkisiz de kaldı. Yapılan çalışmalarında e, yetersiz kaldı, görüldü böyle durumlarda.
Hı hı. Hı hı. Bazen şu da oluyor, şimdi meteoroloji uyarı veriyor, İstanbul'a kar yağacak ya da yağmur yağacak ama yağmıyor mesela o gün ya da İstanbul'un böyle küçük bir belli bir bölümüne yağıyor, hani genelinde yağmıyor. E, o zaman sonra bir daha bir duyuru yapıldığında yani geçen de böyle dediler ama yağmadı e, diye e, rahat davrananlar da olabiliyor, bunu da görüyoruz. Şimdi şunu soracağım özellikle, hani ihmalini konuştuk ya bu lastik konusunda sürücülerin, neden ihmal ediyorlar diye sormak istiyorum. Yani üşengeçlik mi yoksa fiyatlar mı çok yüksek?
Maalesef e, mali boyutu çok daha fazla ağır basıyor.
Hmm.
Ciddi maliyetleri var artık gerçekten. E, ve Türkiye e, gelir ortalamasına baktığımızda gerçekten yüksek maliyetler bunlar. Ama o hiçbir şey bizim canımızdan önemli değil.
Tabii.
Yani eğer e, garajımızda kış lastiği olmayan bir araç varsa biz o aracı yokmuş gibi sayacağız böyle bir havada. Toplu taşıma kullanacağız. Hatta mümkünse hiç trafiğe, sokağa bile çıkmayacağız.
Evet.
Yani bırakın trafik kazalarını, evlerin çatısından aşağı düşen kar kütleleri yüzünden birçok kişi şu an yaralandı. E, hatta belki hayatını kaybeden vatandaşlarımız bile olmuştur. Yani ülkenin birçok yerinden böyle haberler de alıyoruz.
Hı hı.
Yani biz e, elzem olmadıkça sokağa çıkmamalıyız. Ama dediğim gibi e, maalesef şansımızı deniyoruz. Bu şans deneyecek e, bir lüks değil bizim için aslında. Ama dediğim gibi en çok e, mali boyutu var bu işin.
Kesinlikle.
Mali boyut biraz e, hakikaten vatandaşlarımız.
Yüksek. Vatandaşları zorluyor. Mali boyutu yüksek dediniz. Tabii e, bir de dört mevsim diye bir lastik var. Onu çok duyuyorum. E, dört mevsim her mevsimde yani e, iyi bir lastik. Yani daha ucuza geliyor sanki. Her mevsim kullanılabiliyor gibi. Öyle bir algı var. Doğru mu bu?
Evet, mali boyut deyince aklımıza dört mevsim geliyor. Şimdi ben de vatandaş olarak düşünüyorum. Ya dört mevsim işime yarayacak bir lastik varken ben niye mevsimlik, kışlık bir lastik alayım diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama maalesef bu da yanıltıcı bir e, isim. Yine kar lastiği olarak kullandığımız gibi.
Hı hı.
E, dört mevsim lastikleri dört mevsimde de e, yüzde yüz e, iyi performans vermez. Yani şöyle, e, e, kış lastiklerinin yapısı e, diğer lastiklere göre, yaz lastiklerine göre daha yumuşak bir hamura sahiptir ve desenleri farklıdır.
Hı hı.
Yaz lastikleri daha sert bir yapıya sahiptir ve dişleri, desenleri daha farklıdır. Dört mevsimde biraz ondan biraz ondan almış bir şekilde karma bir yapıdır. O yüzden yazın da etkili performansı gösteremiyor bir yaz lastiği kadar, kışın da kış lastiği kadar gösteremiyor.
Hı.
Tabii neden bu lastikler piyasaya sunuluyor? Biraz ticari. Yani dört mevsim lastik deyince bunu pazara e, sokmak, pazarda bu lastiklere yer edinmek ve hedef kitleyi bulmak çok daha kolay.
Hı
İsimden ötürü bir avantajı var.
hı.
Birincisi bu. İkincisi de şu, e, ülkemizde bazı şehirlerde e, yaklaşık yedi dereceye kadar düşen, hatta düşmeyen bile illerimiz mevcut. Yani kış şart hafif atlatıyor böyle yedi sekiz on derecelerde belki.
Evet. Hı.
En fazla beş dereceye kadar düşüyor. Biz bu tarz illerde dört mevsim lastiğin kullanımını e, uygun buluyoruz. Ama dediğim gibi bu tabii ki bütün genele, bütün ülkeye yayıldığı zaman İstanbul
O zaman daha böyle batıda kullanıma uygun sanki, Ege'de mesela.
özellikle, gerçi şu an e, şu anki içinde bulunduğumuz hava şartları Ege'de ve Akdeniz'de bile, Akdeniz sahillerine bile kar yağdırmış e, durumda.
Evet, gerçi bu son yağışlar, evet Antalya'ya da yıllar sonra kar yağdı, doğru söylüyorsunuz. Dolayısıyla uygun bir yer yok galiba şu an.
Evet, ama E, bu şu an için e, bu işin e, bu hava şartlarının üzerinde baktığımızda yok ama biz Akdeniz illerine özellikle bu lastikleri tavsiye ederiz.
Hı hı.
Hani yılda bir kere kar yağacak e, düşüncesinden ziyade e, son otuz yılın ortalamasına baktığımızda beş altı derecelerden aşağıya düşmüyor hava sıcaklığı dediğimizde bu lastik mantıklı oluyor gerçekten.
Hı hı.
Ama dediğim gibi o kadar aslında dar bir kapsamda işimize yarayan bir lastik dört mevsim lastiği.
Hı hı.
Ama İstanbul'da, Ankara'daki sürücülerin bu lastiği tercih etmesi ya da işte doğu illerimizin soğuk, kışın soğuk geçen illerin bu lastiği tercih etmesi tamamen yanlıştır.
Evet. Hı hı. Peki bunu söyleyelim, önemli. İstanbul'da çok var aslında bu lastiği çok tercih eden görüyoruz ama yanlış. Hiçbir şey hem canınızdan kıymetli değil hem de işte gördük iki gün önce mahsur kalanları nasıl isyan ettiler, çok haklı olarak tabii ki. Ee, o, o yaşanan e, eziyete de değmez gerçekten. Şimdi şunu da sorayım o zaman. Tabii lastik çok önemli, araç bakımı çok önemli ama e, sürücülerin araba kullanırken de yaptığı hatalar var mutlaka. Dikkat etmeleri gerekenler var. Şimdi e, kar yağışı etkisini azalttı ama buzlanma tabii ki olacaktır. Var da zaten. E, bu yollarda, buzlanan yollarda e, neler tavsiye edersiniz? Sürücüler en çok ne, hangi hataları yapıyor mesela?
Tabii biz şimdi kara odaklandığımız zaman tek tehlikenin kar olduğunu düşünüyor sürücüler.
Hı hı.
Şu an bile havaya bakıyorlar, kar yağışı yok, trafiğe çıkayım diye bir e, düşünceleri oluyor ama buradaki hava sıcaklığı, e, hava sıcaklığının ayrı bir önemi var. Bunu unutuyorlar, bu detayı atlıyorlar. Buzlanma tehlikesi soğuk havalarda her zaman var. Özellikle sıfır dereceye yakın bütün hava sıcaklıklarında, yani işte üç dereceden itibaren başlar, yüksek seviyede bir buzlanma tehlikesi vardır.
Hı.
Eksi üç, eksi dört, eksi beş diye bu devam eder. Bu risk had safhada. Yani e, trafikte her an bir virajı dönerken bir anda bir buzlanmaya denk gelebiliriz. Genelde köprü, viyadükler ve rüzgara açık alan kısımlar çok daha önce buzlanır diğer yollardan ve bizim bu kesimlerde daha dikkatli olmalıyız.
Hı.
Özellikle uzun yol giden sürücülerin sürekli hava e, de, e, havanın derecesini kontrol etmeleri gerekiyor. Çevredeki şu an içerisinde bulunduğu ortamın ısısını kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü İstanbul'dan biniyoruz araca belki artı yedi derece. İşte Ankara, Bolu, Ankara yolunda Bolu üzerinde, Can Kurtaran mevkinde bir anda eksi üçlere düşüyor bu derece ve bir anda buzlamanın, buzlanmanın içerisinde bulabiliyoruz kendimizi. O yüzden e, sürücülere tavsiyem bu. Hava durumunu kontrol edin. Ama burada öncelik sadece yağışlar değil, aynı şekilde hava sıcaklıklarını da kontrol edin ve trafik bunu bilerek trafiğe çıkın derim öncelikle onlara.
Evet, değil mi? Evet, genelde yağışa bakılıyor, bakılıyor. Yağış, özellikle de kar yağışı. Hani Bolu'da dediniz, Bolu için özellikle, çünkü orası da şimdi bu yağışta da mesela kapandı. Ee, insanlar zorluk yaşadı orada. Ama böyle havanın soğukluğu, sıcaklığı sanki çok etkilemiyor gibi bir bakış açısı var. Ama siz bu önemli diyorsunuz, önemli bir uyarı sizin.
Evet, kar yağışından çok daha önemli.
Hı.
Çünkü buzlanma daha çok sürprizle gelir bize. Hani karı bir şekilde görürüz, karlı zemine girerken tedbirli gireriz.
Hı.
Kar yağışı bize uyarıcıdır e, bu konuda. Ama buzlanma ve gizli buz dediğimiz e, hadiseler tamamen bizim için sürprizdir ve e, lokal olarak da trafikte karşımıza çıktığı için hazırlıksız yakalanırız. Yani bu kısım gerçekten çok önemli.
Hı hı.
O yüzden e, kar yağışını bir kenara bırakalım. Soğuk havalarda özellikle gece saatleri ve sabahın ilk saatleri e, buzlanma tehlikesine karşı hazır olarak sürücülerin e, trafiğe çıkması, hatta mümkünse çıkmaması gerekiyor.
Hı hı.
E tabii ki bununla beraber e, trafikte dikkat etmeleri gereken bazı detaylar daha var. İşte örneğin e, aniden hız değişimleri yapmamak, işte sert direksiyon hareketleri, sert hızlanmalar, sert bir şekilde frene basmak gibi hamlelerde bulunmamaları gerekiyor.
Hı. Kaymaya mı yol açıyor bunlar?
Evet, eğer zemin kaygansa, buzlanma söz konusuysa bunlar kaymayı tetikler ve aracın kontrolünü bir anda kaybedebiliriz. Yani olabildiğince stabil, sabit süratlerde ve e, dediğim gibi işte öndeki araçla takip mesafesini koruyarak, e, durma mesafemizi hesaba katarak temkinli ve defansif, bizim deyimimizde defansif şekilde araç kullanarak e, trafikte ilerlememiz gerekiyor böyle havalarda.
Hı. Hı hı. Yani bir savunma halinde olmanız gerekiyor diyorsunuz. Bazen siz takip mesafesini koruyorsunuz ama mesela arkanızdan gelen korumuyor. O anda da bir e, değil mi, endişe yaşanıyor. E, peki şunu da sorayım şimdi, hız dediniz, sabit hızda gitmek gerekiyor dediniz. Tabii çok önemli kaymamak için ama e, şimdi nasılsa kış lastiğim var, rahatım deyip de böyle çok hız yapmak da uygun mu? Yani hıza da dikkat etmek lazım herhalde. Kış lastiği var diye çok da rahat etmeli miyiz? Ne dersiniz?
Tabii zaten kazaların çoğuna baktığımızda maalesef kendine aşırı güvenen sürücüler görüyoruz arkasında. Bunun en büyük sebebi de işte aracına güvenen, aracı donanımlı olan kişiler ya da kış lastiğine sahip kişiler çok fazla güveniyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi e, kış lastiği bile buzlu zeminlerde çaresiz kalıyor. Biz ne diyoruz? Buzlu zeminlerde zincir takmamız gerekiyor. Kış lastiğine çok fazla güvenmememiz gerekiyor. Çünkü buzlu bir zeminde ayakta bile duramıyoruz. Yani bugün kaldırımda yürüyen bir vatandaş bile ayağa kayıp yere düşüyor. Ki biz üzerinde bir, bir buçuk tonluk bir arabayı yürütmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve fizik kuralları geçerli. Süratleniyoruz, viraj dönüyoruz o buzun üzerinde. Yani aslında imkansızı başarmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki başaramıyoruz. Ne kadar iyi bir sürücü olursak olalım, kış lastiklerimiz olsa bile, milyonluk bir aracın üzerinde olsak bile orada biz o tutunma kaybını yaşıyoruz. Ve bu da maalesef kazalarla sonuçlanıyor. Yani kendimize güvenmememiz gerekiyor kış lastiğimiz var diye.
Evet, dediğiniz gibi yani yolda yürümenin bile kuralları var, buzlu yolda, karlı yolda. Hani derler ya işte elinizi cebinize koymayın yürürken. Ee, çok da düşenler, e, fiziksel hasara uğrayanlar oluyor yürürken bile ki dediğiniz gibi arabada çok daha önemli. Özellikle de böyle kendine fazla güvenenler, e, işte kış lastiğimi taktım diye, sonuçta kış lastiğiniz olsa da kaza yapabilirsiniz, kaymaz diye bir şey yok. E, bu önemli bir uyarı. Peki şimdi kazalar da arda arda geliyor ya, en çok hız nedenli mi e, bu kazalar baktığınızda?
Yani ülke, ülke genelinde kazalara baktığımızda zaten yaz kış fark etmeksizin hızımızı hava ve yol şartlarına uyduramamak olarak görüyoruz biz.
Hmm.
Yani e, bu genel bir problemimiz bizim. Yağmur yağdığı zaman da aynı şey geçerli. Güneşli havada da aynı şey geçerli. O anki bulunduğumuz şartlara göre hızımızı bizim değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl oluyor bu? Örneğin yağmur çiselemesi başladığında, yağmur başladığında ben bunun en kaygan zemin olduğunu bilmem gerekiyor. Yağmurlu bir zemine göre daha kaygandır.
Hı hı.
Ee, bunun bilincinde değilim ve ne yapıyorum? Hızımı hiç değiştirmeden yoluma devam ediyorum ve kazayla sonuçlanıyor. Kar yağıyor. Kar yağdığı zamanki tutunma kaybının bilincinde değilim ve hızımı değiştirmiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Yani e, özetleyecek olursak hız, hızımızı yol ve hava şartlarına uyduramamak diyebiliriz. Bugün de işte bu karlı zeminlerde de maalesef görüyoruz. E, kış lastiği olan kişiler de gerçekten hız limitlerine uyuyorlar ama hız limitleri e, kuru ve güvenli e, diyeceğimiz havalarda ve zeminlerde geçerliyken o hız limitlerini yine karlı havada uygulamaya çalışıyorlar. E, yani ben bile otuz kırk kilometre iler, ilerlerken karlı zeminde yanımdan yetmişte bir araç geçebiliyor yetmiş kilometreyle. E ben çünkü şunu düşünüyorum.
Evet.
Birazdan bir tali yoldan bir araba çıkarsa kayarak duramayıp benim önüme, ben de frene basıp durmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Ne yap?
O yüzden yavaş gidiyorum.
Hı hı.
Ama yanımdan geçen sürücü bu tarz olasılıkları hiç hesaba katmadığı için son sürat devam edebiliyor.
Evet.
İşte bu da
Yani evet, bir de o risk var gerçekten. Hani siz gidiyorsunuz da kayan araçlar da çok kayıyor çünkü. Kayan bir araç da gelebilir önünüze. Aynı şekilde yayalar için de çok önemli Yiğit Bey. Hani yayalar da çok dikkatli olmalı. Çünkü araçlar kayıyor, hani kazaya daha müsait. Ben, ben mesela o karlı günde gördüm. İşte kaldırımda yürümeyen bir yaya. Ee, biz araçtaydık, hani biz zaten zor gidiyoruz. Ee, bazı araçlar hızlı geliyor dediğiniz gibi. Ee, yaya da kaldırımda yürümüyor mesela. Yaya için de sıkıntı değil mi?
Evet, kesinlikle yayaların da kaldırımda yürürken bile çevrelerini iyi kontrol etmesi gerekiyor. Kaza videolarını izlediyseniz siz de görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Kaldırım başına kendi halinde yürüyen insanların üzerine araba kayarak savruluyor.
Evet.
Zaten aslında burada şu çok önemli. Biz otomobil sürücüsü olarak yayaları da düşünmüyoruz. Yayaların olumsuz hareketlerini düşünmüyoruz. Başka araçların olumsuz bir hareket yapacağını da düşünmüyoruz.
Hı hı.
Yani tamamen sadece trafikte kendimiz varmış gibi düşünüyoruz. Ve diyoruz ki önüme bir şey çıkarsa ben kurtarırım. Bu özgüven ve diğer sürücülerin, diğer yayaların hata yapmayacağını düşünmek bizi tehlikeye sokuyor ve hatanın içerisinde buluyoruz kendimizi. Ayağa kayıp kaldırımdan yola düşen bir vatandaş bile olabilir bu.
Evet, olabilir tabii ki.
O da ilerliyorum, kaldırımda bir yaya var. Bu bile benim için bir tehlike olabilir. Bunu bile öngörmek lazım trafikte.
Hı hı.
Maalesef zaten bu öngörüsüzlük yüzünden başımıza bu kazalar geliyor.
Evet, iyi sürücü her şeyi düşünendir diyorsunuz yolda yani. İşte siz kurallara uyabilirsiniz ama uymayan biri olabilir, işte kazalar olabilir. Dolayısıyla her şeyi düşünerek hareket edendir diyorsunuz özetle, değil mi? Ben e, çok teşekkür ediyorum ama son olarak söylemek istedikleriniz varsa e, uyarılarınız benim sorularım dışında alabilirim, buyurun.
Tabii ya şunu söylemek istiyorum. Ee, kış lastiği uygulaması bir Aralık bir Nisan tarihi aralığında söylemiştim. Ee, bu e, kapsam tabii ki ticari araçlar için ama bizim de özel araçlarımızda bu tarih aralığında özellikle e, kış lastiği takmamız gerekiyor. Bunu e, bir zaruri ihtiyaç olarak görmek gerekiyor. Yayalarla bir benzerliğini e, konuştuk araçların.
Hı hı.
Aynı şekilde biz kış lastiğini de kışlık bir ayakkabıya benzetiyoruz. Yazlık bir ayakkabıyla bir karın üzerinde nasıl yürüyemiyorsak, ayağımız kayıyorsa tabanı bile farklı çünkü yapısı bile farklı, deseni de farklı ayakkabılarımızın.
Evet. Hı hı.
Kış lastiğinde de böyle bir şey geçerli. Ee, buna dikkat edeceğiz. Yani aracımızda kış lastiği yoksa trafiğe çıkmayacağız bile. Eğer alabiliyorsak, imkanımız da varsa alacağız, onunla çıkacağız. Bu konu önemli.
Hı hı.
Ayrıca e, meydana gelen kazalarda eğer kış lastiğiniz yoksa tedbirlik, tedbirsizlikten ötürü e, sigorta poliçelerinin bile sizin hasarınızı karşılayamayabileceğini hesaba katmanız gerekiyor.
Hmm, Bu çok önemli. Evet, bu çok caydırıcı olabilir Yiğit Bey, değil mi? Bu e, bu konuda ihmal edenler için caydırıcı olabilir. Sigorta kısmı önemli. E, sigorta ödemeyebilir diyorsunuz sizin ihmaliniz olduğu noktada.
E, kesinlikle biliyorsunuz kasko poliçeleri sizin bir ihmaliniz olduğu takdirde meydana gelen kazalarda e, size rücu ediyor bu masrafları.
Hı hı.
Örneğin de, e, ehliyetsiz bir şekilde araç kullanıyorsanız kasko sigortası olsa bile ödeme yapmıyor.
Tabii.
Ya da alkollü araç kullanıyorsa keza aynı şekilde.
Hı hı.
Ya da aracın anahtarının üzerinde bırakıp çalış, çalışır vaziyette bırakıp bir yere gidip gelirken aracınız çalışırsa kasko çalınırsa kasko bunu karşılamıyor gibi tamamen tedbirsiz.